Kripto para dolandırıcılığına yenisi eklendi. Çökertilen çetenin elde ettiği haksız kazanç dudak uçuklatacak boyutta. Tam bir milyar dolar. Peki dolandırıcılık çarkı nasıl işliyordu? İşte detaylar.
Sıfır riskle yüksek kazanç vaat ettiler, binlerce kişiyi dolandırdılar. Siber polis, kripto varlık alım satım platformu üzerinde dolandırıcılık yapan şebekeyi takibe aldı. Örgüt üyelerinin bir milyar dolar haksız kazanç elde ettiği belirlendi.
Bu borsada siz paranızı yatırıyorsunuz, biz sizin yerinize alım satım gerçekleştiriyoruz diyorlar. Gerçekleştirdikleri alım satımlarla ilgili herhangi bir ellerinde veri yok. Size sadece bir vaat sunuyorlar. Aylık size yüzde on, yüzde yirmi, yüzde otuz gibi bir kazanç sağlıyoruz diye aslında kişileri kandırıyor oluyorlar.
Şebekenin saadet zinciri oluşturduğu tespit edildi. Mevcut kullanıcılara yeni kullanıcı getirmeleri halinde daha fazla kazanç vaat ediyordu.
Sisteme katılan kişiler birbirlerine önererek katılıyorlar. E, hatta katılan kişiler e, siz üye ettiğiniz kişi e, bazında e, ikramiyeler de alabiliyorsunuz. Bu da sistemi çok daha motive hale getiriyor vatandaşı.
Delilleri toplayan polis Ankara merkezli yirmi bir ilde operasyon yaptı. yüz yirmi yedi şüpheli gözaltına alındı. Operasyonda bir milyar lira değerinde yüz yetmiş yedi taşınmaz ve altmış yedi taşınır mala el konuldu. Çok sayıda dijital materyal ele geçirildi.
Ele geçirilen materyaller arasında dolandırıcıların üzerinde çalıştıkları tablo da vardı. Ekibe eklenecek yeni üye sayısı, aylık hedeflenen ciro her biri üzerinde detaylı bir şekilde çalışılmıştı.
Uzmanlar vatandaşı uyardı. Güvenli kripto para borsalarında işlem yapmaları tavsiye edildi.
Öncelikle kolay para kazanmanın pek de mümkün olmadığını, arkasında mutlaka bir e, kandırmacı olduğunu bilmesi gerekiyor. Eğer kişi e, ben kripto borsaya gireceğim diyorlarsa e, daha güvenilir olduğunu düşündükleri borsalarda kendi kontrolleri altına e, işlemler yapmaları gerekiyor.